Hepinize merhaba, Özgür Sürer ben, Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni. Y K S başvuruları başladı, başvurular yapılıyor, bazılarınız yaptı. Aklınıza takılan soruları yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunun yanında püf noktalar, rakip eleyici sorular sizlerle olacak. Lütfen kanalımı takip edin. Ne olur bu yıl başvuru kaç kişi olur? iki bin yirmiden şöyle bir iki bin yirmi dörde doğru kısaca bakalım arkadaşlar. iki bin yirmide iki nokta dört milyon, iki bin yirmi birde iki nokta altı milyon, iki bin yirmi ikide üç nokta iki milyon, iki bin yirmi üçte üç buçuk milyon, iki bin yirmi dörtte üç milyon otuz altı bin dokuz yüz kırk beş aday sınava başvurmuştu. ÖSYM Başkanı'nın geçen yılki açıklamalarından bu yıl başvurunun yaklaşık dört beş yüz bin civarında artabileceğini söyleyebiliriz. Tabi başvurularda biraz da başvuru ücretinin payı da olacak arkadaşlar. Benim tahminime göre üç nokta altı milyon civarında Y K S'ye başvuru olacaktır. Rakiplerimiz çoğalıyor. Biz burada bu rakiplerimizi elemek için sizler için elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. İnşallah beraber başaracağız. Lütfen takipte kalın. Görüşmek üzere.